Golf topunun yüzeyindeki çukurların kullanım amacı hangisidir? A. Sürtünme kuvvetini azaltmak. B. Topun sertliğini artırmak. C. Görüntü güzelliği sağlamak.
Şimdi, eee, golfü biliyorum. Eee, topunu da, eee, bir kere elime alma şansım olmuştu. E, çok sert bir top, beyaz. Eee, küçük de bir top. E, görüntü güzelliğini sağlamak amaçlı böyle bir şeye girişeceklerini pek düşünmüyorum. Eee, C şıkkını sanki ben böyle eledim gibi. Top sert bir toptu. Eee, topun sertliğini arttırmak şıkkına daha yakınım. Hani böyle topu yaptılar da birazcık o yuvarlak, eee, oval ş- şekli verebilmek adına oralardan bastırdılar da daha sert bir top yapmaya çalışmış olabilirler mi? Sürtünme kuvvetini azaltmak. Sürtünmeden kastımız ar- acaba burada hava sürtünmesi mi? Acaba yere düştüğündeki sürtünmekten mi bahsediyorlar? Eee, onu çıkarmam lazım. Yani hava sürtünme, hava kesme acaba aynı manada mı?
Bence şuradan yola çıkmalısınız. Golfün nasıl bir oyun olduğunu düşünün.
Hı hı.
Nasıldı bir hatırlayalım.
Yani, eee, topla vururlar, oradaki bayraklı bir deliğe onu atmaya çalışırlar. Eee, tabii ki de birkaç hakları olur. Yani tek seferde bir sopayla, tabii tabii.
Yani bir sopayla, golf sopasıyla hızlı bir şekilde topa vuruluyor.
Eee, bu s- aynen öyle. Hı hı.
O da belli bir ivmeyle.
Deliğe gitmek, eee, amacıyla vuruluyor.
Hı hı.
Deliğe birkaç seferde, eee, tutturmaya çalışıyorlar. Yani birkaç sefer vurma hakları da oluyor o sopayla. Eee, topun sertliğini arttırmak, görüntü güzellik, sürtünme kuvveti. Eee, başka sertliğini arttırmak için olmadığına da birazcık o şıkka da uzak kaldım. Sanki böyle sürtünme kuvvetine daha yakınım. Yani işi zorlaştırsın mı acaba diye sürtünme kuvvetini azaltmak, arttırmak amaçlı, eee, bir delik, çukur yapabilmiş olabilirler mi topa? Tatlı bir top, küçük, beyaz.
Kesinlikle.
Evet, çukurlar var üzerinde.
Umarım hatıralarınızda güzel şekilde yer alır bundan sonra.
Eee
<chuckles> Gelecek cevaba göre.
Yani inşallah. <chuckles> Evet, yani Tufan hocama da dönmek istiyorum ama yüz elli binlik sorularında, bundan sonraki soruların da benzer, eee, zorlukta olabileceğini düşünüyorum. Bundan kaynaklı da Tufan hocama dönmezsem elli binden de, eee, mahrum kalabilirim. Emin değilim. Ama A şıkkına sanki yaklaştım gibi. Yani başka bir amaçlı olmaz. Top istediği gibi sert yapabilirler. Eee, sonuçta plastik bir top gibi duruyor o.
Ha, materyali itibariyle istese daha sert hale getirebilir diyorsunuz.
E, tabii, tabii. Yani gelişmiş modern, eee, üretim araçlarıyla, eee, daha sert yapabilirler. O yüzden o deliklere çok, eee, çukurlara ihtiyaç, eee, duymamışlardır. Görüntü güzelliğini de sağlamak amaçlı da yap başka bir şeyler de verebilirlerdi. Şekil şukul çizerlerdi üstüne, ne bileyim, bir renk, boya vesaire yaparlardı. Görüntü güzelliği değildir. Topun sertliğini arttırmak amaçlı da, eee, bir şeyler yapabilirler. Eee, sürtünme kuvvetini azaltmak demek istiyorum.
A şıkkı.
A şıkkı.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Pekala, onayladınız. Şimdi bakacağız. yüz elli bin liralık üçlemedeyiz. Dolayısıyla yine hatırlatacağım. Şık yanıncaya kadar kırmızı buton şansınız devam ediyor.
Hı hı.
Şimdi bakalım doğru cevap A mı?